İrfan amca merhaba. Kastamonu'daki eski binalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii Kastamonu'daki eski binalar deyince tarihi binalar. Ben tabii bir tarihçi değilim. Yani binaların tarihi, tarihi yapısı hakkında bir detaylı bilgim yok. Ancak eski binalar deyince Kastamonu'da geçmişe dönük, tarihi yansıtan, kültürü yansıtan, Kastamonu'nun yapısını yansıtan binalar bunlar. Özellikle evler, buradaki o ne diyorlar onlara, köşk, konaklar, o günkü insanların yaşama tarzını, yaşam şeklini, bina tarzını ortaya koyuyor. Bir de coğrafi yapıyla alakalı işte ağaçların kullanılması. O güne dair bize bilgi veriyor ve Kastamonu'nun o günkü yaşam tarzını, yerleşke yerlerini özellikle bize gösteriyor. O güne dair bilgi edinmek isteyenler, yaşam tarzını görmek isteyenler, işte binaların iç yapısı, oda sayısı, kat sayısı, ne bileyim işte altındaki ve belki ahırların bulunması bize o gün hakkında bilgi veriyor. Ve bugün de tabii o binaların restore edilerek günümüze katılması, şehrin o eski yapısının muhafaza edilmesi ayrı bir güzellik. Yani binaların yıkılmadan yerlerine yeni, güncel, modern binalar yapılmadan muhafaza edilmesi aslında şehre bir güzellik katıyor. Ben şahsen restore edilmesini isterim. Hatta daha da bunun artırılmasını isterim. Tabii ne kadar mümkün, ne maliyeti var, nelere mal oluyor bunu biz bilmiyoruz ama katılması şehrin güzelliği açısından, yeni yetişen neslin o günler hakkında bilgi edinmesi açısından çok önemli. Ayrıca bunun tabii öyle zannediyorum ki finansal bir getirisi de olması lazım. Gelen turistlerin gezmesi, görmesi, tarihi yapıyı incelemesi açısından. Tabii Kastamonu deyince gerçekten tarihiyle iç içe bir şehir. Her şeyiyle yani. Sadece konakları, evleriyle alakalı değil. Yani türbelerinden tutun siz kalesine, ne bileyim eski binalarına kadar tarihiyle iç içe bir şehir. Onun için bunların olduğu gibi muhafaza edilmesi önemli. Tabii bu şu demek değil yani yeni binalar yapılmasın, yeni modern şehirler kurulmasın manasında değil ama bunların beraber iç içe bulunması ayrı bir güzellik katıyor. Ama yeni binalar yapılırken de şehrin dokusu, efendim yapısı bozulmadan Göze hitap edecek şekilde yapılması önemli. Yani böyle doğayla iç içe bir şehrin doğal yapısının bozulmaması lazım. Ben o fikirdeyim yani. Böyle yüksek binaların mümkün mertebe yapılmaması, bunların belli katlarla sınırlandırılması şehrin yapısı açısından önemli. Yani insanların sağlığı açısından önemli. Onun için yani yeni binalar elbette yapılacak. Bu yaşamın bir gerçeği. Ama buna ilgili makamlar da belli sınırlar getirerek o güzelliği muhafaza etme. Hatta mümkünse o eski binalarla böyle uyum sağlayacak şekilde yeni binaların yapılması zannediyorum güzel olsa gerek. Yani öyle güzel şehirlerin olmasını zannediyorum herkes ister. Biz de Kastamonu olarak yani Kastamonu şehrinin eskisiyle yenisiyle uyum içerisinde tarihi dokusunun korunarak kalmasını isteriz. Zannediyorum bunu sadece Kastamonular değil, herkes yani Kastamonlu'yla başkasıyla herkes ister zannediyorum. Öyle de olması gerek diye düşünüyorum.
Kastamonu gençlerinin sizce ya da Kastamonu yerlilerinin kentleşmedeki bakış açısı nedir? Yani eski apartmanların yeniye dönüştürülmesindeki bakış açısı sizce olumlu mu olumsuz mu?
Yani tabii ben bütün Kastamonuları temsilen konuşamam. Böyle bir ne düşünür herkes bunu bilemem ama zannediyorum. Yani bu bir yani olması gereken bir gerçeklik. Yani eski binaların yenileriyle değiştirilmesi veya işte kentsel dönüşümün olması bir zorunluluk olabilir. Ama bu yapılırken de az önce de dediğim gibi o dokunun muhafaza edilmesi, kentin güzelliğinin korunması ve imkan varsa eskinin muhafaza edilmesi, onunla birlikte kentsel dönüşümün sağlanması önemli olduğunu inanıyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.